Selam, Titi'de, Titisee'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Turistik bir belde olan Titisee'ye geldik. Gelmemizle yağmurun bardaktan boşalır gibi yağması <laughs> bir oldu. Hemen bir kafeye oturduk, kahve içtik. Ee, şimdi de biraz dolaşacağız. Şurada bir dönme dolap var, ona binmek istiyoruz. Ondan sonra eğer güneş çıktı gibi, eğer o cesareti bulursam bot bineceğiz. Bakalım neler yapacağız, hep beraber görelim.
Ay, balıkları görebiliyor musunuz? Ya çok tatlılar. Aa! <laughs> Çok tatlısınız, çok.
Anne, suya dokunabilir miyim?
Dokunabilirsin canım. Bunlar da erkek makarnalar. Titisee'nin hediyelerine bakar mısınız? Hediye alabiliyorsunuz bunları. Bir sürü makarna çeşidinden buket yapmışlar. E, fiyatı da on iki euro doksan beş sent. Diyorum ki şu bardaklardan bende olsa beni çok rahatsız ederdi. Çünkü böyle yan duruyor. Güzel ama yan duruyor. Fiyatı da on euroymuş. dokuz doksan. Ay, okul çantaları da güzelmiş. Sanırım Zara'ya alacağım. Pembe rengin ama. Puma'nın. Evet, ilkokul çantamızı aldık. Güle güle kullansın. Titisee hatırası. Kılıçla ne yapıyorsun anneciğim? Beni mi keseceksin? <laughs>
Seni yiyeceğim.
Yiyeceğim beni. Tamam. Bakın ne buldum. Instagram'dan takip edenler hatırlayacaktır. Bunlardan almıştım ben. Ne kadarmış diye bakıyorum. on yedi euro doksan sent ama benimki bu kadar pahalı değildi o zaman. Daha uygundu.
Şimdi.
No, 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 no,
Hey, tanzen, tanzen, ich sehe nichts, ich sehe nichts. Woo. Soll ich auch hochkommen?
Ja, kommen Sie mit.
<laughs> Mach ich.